Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Seni Kalbime Sakladım'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdik. İşte arkadaşlar TRT 1'in heyecanla beklenen yaz dizisi 30 Haziran başlıyor. Herkes heyecanla dizinin ilk bölümünü bekliyor. Eğer sizler de dizi ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşçakalın.